Arkadaşlar, ben Brawl Stars'tan kutu açılımı yaptım. Açınca ne oldu biliyor musunuz? Kutu açılımı yaparken Mega kutudan 8 yazdı. Ama unuttuğum bir şey vardı. Eşya jetonum da vardı. Eşya jetonumdan 8 yazdı. Bir de parladı. Bir baktım aksesuarmış. Ya abi, neden aksesuar çıkartıyorsunuz ya? 41 karakterim var. 42 olsun tamam ya. Vallahi ya. 42 olsun ya. Hiç 42 olamıyoruz ya. Tövbe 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 tövbe. Bari 10 abone olak. Zaten 9 aboneyiz. 10 abone olalım. Bir de çok iyi olacak. Güzel bir 9 abone değiliz ama 10 abone 9 abone değiliz. Ben ne dedim lan? Ya şaka şaka, ben 9 aboneyim. 9 aboneyim. 9 aboneyim. 10 abone değiliz. Yani ben de arkadaşlar şurada şey yanılmayayım. Size yalan söyledim zannetmeyin. Ben 9 10 diye karıştırdım. 10 abone değiliz şu an. 10 abone olacağız. Çok güzel video gelecek. Herkes abone olsun. Hiç olmuyorlar bazıları. Ana. Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi. Ana. Elektrik kesildi.